İstanbul'un magazin nabzını tuttu kameralarımız. İşte İstanbul'dan son gelişmeler. Birce Akalay'ı alışveriş turunda görüntülüyoruz. Hazır alışverişte görmüşken pazardan da alışveriş yapıp yapmadığını merak ediyoruz.
Pazardan alışveriş yapar mısınız Birce Hanım?
Show T V'nin sevilen dizisi Bahar'ın oyuncusu Elit Andaç Çam'ı İstanbul gecelerinde görüntülüyoruz. Güzel oyuncunun son zamanları yer aldığı tiyatro oyunu ve dizinin seti arasında geçiyormuş.
Vallahi iyi, oyundan geldim. Ee, oyun set, oyun set, turne falan. Keyfim çok yerinde, güzel.
Bahar dizisinin setinde her şey çok güzel gidiyormuş.
Dizi çok güzel gidiyor. Artık böyle bir son e, birkaç bölüm. E, hem biraz yorulduk, e, hem böyle yaz geldi falan filan ama güzel, keyfimiz yerinde yani her şeyi.
Aracını park ederken küçük bir sıkıntı yaşamış Elit Andaç Çam.
Park etmeyle alakalı bir problem yaşıyorsunuz ama.
Her şeyi. Küçük bir problem yaşadım. Ee, park edemedim. Sonra biri yardım etti bana park etmek için. Sonra bence o da pek iyi park edemedi. Şimdi çıkıp tekrar park edeceğim. Böyle bir planım var. Evet.
Teşekkür ederim.
<laughs> Kötü parkımı göstermeyin ama, tamam mı?
Çok sağ olun. Ufak bir detay alırız ama.
<laughs> Tamam.
Teşekkürler.
Görüşürüz.
Şükrü Özyıldız İstanbul gecelerinde takılıyor kameralarımıza. Yakışıklı oyuncu partide yanında bir hanımefendi olduğu söylenince bakın nasıl bir tepki veriyor.
Olduğunu öğrendik ama. Ne öğrendiniz? Y- yanınızda da bir hanımefendi olduğunu öğrendik.
Arkadaşlar, iyi akşamlar.
Sibel Hanım'ın da doğum günüydü bugün.
İyi akşamlar canım.
Kutladınız mı?
Rica ederim.
Konuşuyor musunuz kendisiyle?
İyi akşamlar. Kolay gelsin.
Gülşen Harbiye'de konser verdi. Güzel şarkıcı yine iddialı, yine cüretkar bir kıyafetle sahnedeydi. Sahne kıyafetiyle olduğu kadar kusursuz fiziğiyle de dikkat çeken Gülşen konserde yine kıvrak danslarıyla olay yarattı. Gülşen unutulmaz konserde Ajda Pekkan'a yazdığı Ara Sıcak şarkısını da söyledi.
Gülşen konserin ikinci yarısında sahneye altın sarısı detayları olan transparan bir elbise ve beyaz çizmeleriyle çıktı. Ünlü isimleri buluşturan bir yaza merhaba partisindeyiz. Tolgahan Sayışman'ın aklına eski magazin günleri geliyor sohbet sırasında.
Çok şey vardı şimdi anlatmayayım ya. Bir zamanlar magazinin bayağı bir göbeğinde bir isimdim. Bundan kaç iki bin onlu yıllarda. Ee, hızlıydı o zaman. Şimdi biraz daha gözden uzakta olmaya özen gösteriyorum. Biraz da yaptığım işlerden dolayı belki. Ama hani o eski defterleri açmayalım.
Bırakın şimdilerde magazin figürü olmayı, mesleğini bırakma noktasına bile gelmiş Sayışman.
Aslında benim daha böyle uluslararası ticaret alanında yaptığım faaliyetler var. Özellikle son bir senedir. O e, ciddi bir e, hayatımın büyük bir bölümünü oluşturuyor. Onlarla alakalı iş gezilerimde de ailemi de, çünkü uzun süreli kaldığım için onları da peşime alıyorum, takıyorum. Yani oyunculuğa ara verdik, şöyle verdik. E, şimdi televizyonda oyunculuk yapmak çok meşakkatli ve zor. Şöyle yani vakit bulamıyoruz. Benim de diğer işlerim için, özellikle ticari alandaki faaliyetler için çok fazla vakte ihtiyacım var.
Tolgahan Sayışman için bu yaz çok kritik. Bu yaz beklenen işleri yapabilirse oyunculuk defteri onun için kapanacak.
Biraz aslında bu süreç e, bu yazın sonunda belli olacak benim ne yapacağım. Hani yazın oluşacak gelişmelere göre hani televizyon defterini kapatabilirim büyük ihtimalle. Öyle gözüküyor şu anda.
Cenk Eren de davette. Usta şarkıcı Metin Arolat'ın ve Volkan Konak'ın üst üste sahnede kalp krizi geçirip vefat etmeleri üzerine yanında şok cihazı taşımaya başlamış.
Ben e, de bir rahatsızlık geçirdim. Hem e, Metin Arolat hem Volkan Konak biliyorsunuz sahnede kalp krizi geçirdiler. E, bir önlem, bir alet bu. Defibrilatör diye bir alet. E, çok kolay, yani taşınabilir. E, özelliği kalp durduğu anda e, kalbi çalıştırıyor, şok veriyor, şok etkisi veriyor.
Volkan Konak'ın konseri sırasında kalp krizi geçirdiği anlarda seyirciler arasında doktorlar da olmasına rağmen yaşamını yitirmesine dikkat çekiyor Cenk Eren.
Volkan sahnede düştüğü zaman misafirlerin arasında üç tane doktor var ve üç doktor da müdahale ediyor. Ama bu ekipman olmadığı için Kalbini çalıştıramamışlar. Eğer olsaydı çalışma ihtimali vardı. Ben de onun üzerine böyle bir önlem aldım kendimce.
Nilsu Berfin Aktaş, Yaza Merhaba Partisi'ne kışlık çizmelerle gelmiş.
Yaza merhaba ama altım kışlık. Üstüm yazlık geldim çünkü hala hava biraz serin.
Rapçi Emirhan Çakal'la çektiği filmin bir milyona yaklaşmasının mutluluğunu yaşıyor.
Valla çok güzeldi. Ben bekliyordum izleneceğini ama bir anda bu kadar izleneceğini beklemiyordum. Zaten ilk e, vizyona girdiğinde biz böyle birkaç salon daha açmak zorunda kaldık. Hani kapının önüne sandalye atarsın ya. Öyle bir şey oldu bir anda. Bir milyona yaklaştı ya da geçti diye biliyorum. Bakmadım ama. Ne yapıyorsun sen be?
Sadece bir ansa aşk,
Tamam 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 dur. Rüzgar rüzgar. <clears throat> Sağ ol.
sadece bir ansa yaşamak. Sen çıldırmışsın.
Beraber uyuyalım mı?
Ve ölmek de sadece bir ansa. Biz her anın ötesindeyiz.
Berk Oktay da davette. Babalık kiloları almış ünlü oyuncu.
Vallahi bir şey söyleyeyim size. Annelik kilosundan daha fazla babalık kilosu var. Yüzde yüz. Kesin.
Çok mu stres alıyorsunuz peki bu süre zarfında?
Yo, streslik bir şey yok ama insan ister istemez anneyle birlikte yiyor, içiyor, bir şey yapıyor falan. Ama dediğim gibi işte bir pehlivanlarla alakalı bir dizi çektim. Onun için de kilo almam gerekiyordu. Aslında tam denk geldi. Ee, şimdi de vermeye çalışıyorum.
Babalık ona göre dünyanın en güzel şeyi. Kızı Mira'nın ona mı yoksa eşi Yıldız Çağrı Atiksoy'a mı benzediği merak konusu.
Dünyanın en güzel şeyi, tekrar söylüyorum, hayatımda böyle bir duygu yaşamadım. Allah isteyen herkese nasip etsin. Gözleri bence bana benziyor, gerisi annesine benziyor. Ee, ya bahtı güzel olsun bütün yavrularım Allah. Kime benziyorsa benzesin.